A B'den küçük olmak üzere beş basamaklı iki A üç B dört sayısı on bir ile kalansız bölünmektedir. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır denilmiş. Arkadaşlar iki A üç B dört sayısı on bir ile bölünebilme malum artı eksi artı eksi değerlendirmesi yapıyorduk. Artıları toplarsak dokuz eksi A artı B olacak. Dolayısıyla bu sayı ya sıfır veya on birin nesi olması lazım? Katı olması lazım. Şimdi dokuzdan ne çıkarsa sıfır kalır. E, neticede dokuz olması lazım. Peki bu durumda şöyle bir şey soralım. dokuzdan bir şey çıktığında on birin katı olabilme şansı var mı? Yok. Diyeceksin ki hocam pozitif bir şey gelmez ki o zaman. Ama eksi on birde neticede on birin katıdır. Ama yirmi yazmamız lazım. A artı B toplamı yirmi olmaz. Bu durumda A artı B'nin karşılığı dokuz olduğuna göre A da B'den küçük şekilde seçeceğiz. Dikkat edin. sıfır, dokuz, bir, sekiz, iki, yedi, üç, altı, dört, beş olacaktır. Çünkü bir sonrakinde beşe dört yazamam. A B'den küçük olmaz. bir, iki, üç, dört, beş tane değer var. Doğru cevap B seçeneğidir.